Merhabalar dostlar, Asva Portal'a hoş geldiniz. Profesyonel bir trader olma yolunda bu videomuzun konusu Change of Character olacak arkadaşlar. Change of Character nedir? Buna değineceğiz. Nasıl yorumlamak gerekir? Bunlara değineceğiz. Hazırsanız gelin hemen başlayalım sevgili dostlar. Swing yapıları başlıklı videomuzda ne demiştik sevgili dostlar? Lower low'ları, lower high'ları, higher high'ları ve higher low'ları öğrenmiştik. Yani yükselen dipler, yükselen tepeler kavramlarını öğrenmiştik ve bunların bütününe swing yapı denildiğini anlamıştık sevgili dostlar. Marketler doğası gereği bir trend içerisine girerler. Devamında başka bir trende geçiş yaparlar arkadaşlar. Yani ne demek istiyoruz? Bir yükselen evreye girerler. Örneğin bir burada dağıtım evresi yaparlar. Sonrasında düşen trende girerler veya tam tersi şekilde düşen bir trend içerisindeler. Toplama evresine girerler. Sonra da yükselme evresine tekrar girerler ve bunu sonsuz olarak sonsuz, sonsuz kez tekrar ederler. Gün içerisinde aylık, haftalık, genel olarak borsa devam ettiği sürece, o parite var olduğu sürece bu yapılar hiçbir zaman değişmeyecektir arkadaşlar. Aşağı yukarı hareket edeceklerdir. İşte bu change of character, karakter kavramının da devreye girdiği noktalardan birisi böyledir sevgili dostlar. Şimdi baktığımızda bir önceki swing videolarımızda, swing yapısı adlı videomuzda incelediğimizde yapılarımızı öğrenmiştik. Lower high'larımızı. Dedik yükselen, bakın burada bir yükselen trend var. Düşen bir trend var. Lower low yani düşük tepeler. Yani sürekli bir yeni dip atarak gidiyor fiyat. Bir önceki dibini sürekli ihlal ediyor ve lower high'lar bir önceki tepenin aşağısında kalan düşük tepelerle devam ediyor. Kırmızı olan da gördüğümüz kısım sevgili dostlar. Devamında bakın burada bir sarı bir bölge var. Bu bir toplama alanı, akümülasyon alanı. Buna başka bir videoda yine değineceğiz. Kafanızın karışmaması için buraya değinmeyeceğiz. Sonrasında da bu akümülasyon toplama evresinin devamında yeniden higher high'lar, higher high'lar, higher low'larla, yükselen diplerle, yani yükselen dipler ve yüksek tepelerle hareket ediyor sevgili dostlar. Peki change of character nedir? İsminden de anlaşılacağımız üzere arkadaşlar, change İngilizce'de değişmek, değiştirmek anlamlarında kullanılır. Karakter de karakter demek. Yani change of character, karakterin değişimi, market yapısının değişimini ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. Change of character sevgili dostlar. Kısaca genellikle şöyle yazalım. Change of Character. Kısaca da buna şöyle bir kısaltma kullanılır. CHOCH şeklinde de kullanılıyor. Mantık budur sevgili dostlar. Şimdi genel itibariyle yazalım. Bunu buraya çekelim. Şimdi burada nereye dikkat ediyoruz? Bakın arkadaşlar, burada düşük dipler ve sürekli ihlal edilen diplerle gelen bir market var. Gördüğünüz gibi. Sürekli olarak dipler ihlal ediliyor ve yeni bir tepe çıkartılamıyor. Sonrasında market bir akümülasyon evresine giriyor. Bir toplama evresine giriyor arkadaşlar. Toplama evresinden sonra yukarıya doğru baktım. Yeni bir tepe çıkartıyor. Düşen tepelerin üzerinde artık yeni bir yükselen tepe çıkartıyor ve devamında yükselen trende giriyor. Change of character'de arkadaşlar tam olarak devreye girdiği yer şurası oluyor. Burası bir change of character'dir arkadaşlar. Hatta şöyle çizersek <clears throat> şöyle bu kısım arkadaşlar bir change of character'dir. Şöyle net olması için biraz daha yükseğine çıkartmış olalım. Şu gördüğümüz çizgi arkadaşlar change of character oluyor. Böyle yazalım, gözümüzün önünde dursun sizler için. Bu nedir? Bakın burada marketin artık karakterinin değiştiğini görüyoruz. Marketin kırıldığını görmeye başlıyoruz. Yani kırılım için ilk sinyalin olduğunu görüyoruz. Henüz ortada net bir şey yok. Belki bu bir fake şeydir, higher high'dır. Gelip yeni dip atacaktır. Bunu o yüzden net olarak kırılım var diyemeyiz. Fakat kırılımın geleceğini bu change of character'le ilk izlenimini, ilk sinyalini alırız. Burada ne yapar arkadaşlar? Fiyat şu an <clears throat> düşen trendten yükselen trend evresine geçen bir yapıdaysa şuradaki akümülasyon evresinin devamında, akümülasyon evresi tamamlandığında, toparladığında fiyat buradan satılıyor. Burada akümülasyon evresinde, toparlanma evresinde güç toplar. Sonrasında yukarıya doğru bir atak çıkartır. Atak çıkarttığı yer işte bu atak çıkarttığı nokta change of character olarak tabir edilir. Bu hareketi nereye doğru yapar? Bir önceki düşen tepesinin üzerinde bir tepe çıkartır. Aynı zamanda bu akümülasyon evresindeki tepelerinin üzerine çıkmış olur. Ve bununla beraber fiyata son dibi yaptıran, son dibi neresi yaptırıyor? Burası. Yani son dip neresi? Burası. Nereden gelmiş fiyat? Buradan. Son dibi yaptıran son tepenin üzerinde bir tepe çıkartır arkadaşlar. Yani fiyatı dibe gönderen son tepeden Tepenin üzerine çıkarak bir hareket yapar. Burada marketin yapısının değiştirmeye çalıştığının ilk sinyalini alırız. Change of character dediğimiz kısım da burasıdır arkadaşlar. Buradaki arada gördüğümüz o <clears throat> şu arada gördüğümüz yapı change of character olarak, yani yükselen yapıya yükselenine change of character denir. Bunun direkt market yapısını değiştirdiğini mi değiştirmediğini mi market of structure'la anlayabiliyoruz. Şimdi o bir sonraki videoya bırakalım onu. Kafanız karışmaması için. Burada önemli olan şey ne demiştik arkadaşlar? Düşen tepenin, son dibi yaptıran tepenin üzerinde yeni bir tepe çıkartılması ve burada marketin yapısının değiştiğini anlıyoruz. Devamında market structure'la bunu anlamamız gerekiyor. Onayını almamız gerekiyor. Market structure kısmında buna değineceğiz. Change of character kısmında ki önemli anlamamız gereken nokta artık marketin tersine dönmeye başladığıyla ilgili ilk sinyalin aldığımızdır. Swing yapı içerisinde. Tabi bunu yine hacim profilleriyle, işte hacim profillerinin ne ek olarak marketteki genel yapıya baktığımızda neredeyiz, HTF'de neredeyiz? Bunları da öz önünde bulundurmak gerekiyor arkadaşlar. Tek başına change of character olup da olmakla yorumlanmaz. Bunların hiçbirini tek başına kullanmıyoruz yani netice itibariyle. Bunları bir birleştirerek bir bütünün parçası haline getiriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bununla beraber şimdi change of character'in bize verdiği sinyal, ben akümülasyon evremi tamamladım ve yukarıya doğru bir hareket yapıyorum. Marketin yapımını değiştireceğim diye bir sinyal verir. Bu zaman zaman sahte de olabilir. Inducement dediğimiz bir kavram var. Yine ona da değineceğiz devamında. Inducement'larda arkadaşlar fake olabilir. Bu kısım fake bir yükseliştir. Fiyat buraya gider, bir tepe çıkartıyormuş gibi verir. Change of character'miş yapısıyla devam eder. Sonra gelir burada yeni bir dip atar. Şu dibinde altına iner. O yüzden market structure olup olmadığını emin olmamız gerekiyor. Bu change of character'ini tek başına da yorumlamamamız gerekiyor. Aynı şekilde sevgili dostlar, bunu bir düşen trend olarak yapacaksak tersine şöyle yaptığımızda bu kez de yükselen trend olarak hareket edelim. Bunları bir yükselen trend alalım. Yükselen trendde de yine hatta yukarıya hızlıca çiziverelim onu sizler için. Şöyle yükselen bir trend çizelim. Şu şekilde.
Bunu da sarı yapalım arkadaşlar. Aynısını kafanızın karışmaması için. Bunu da kırmızı yapalım. Evet, şimdi sevgili dostlar, yukarıda da yükselen trendten sonrasında bir dağıtım süreci, distribution süreci, arkasından gelen bir düşen trend veriyoruz. Şimdi burada change of character nerede arkadaşlar? Şurada sevgili dostlar. Neden? Bakın burası son higher low'un yapıldığı son nokta burası arkadaşlar. Devamında fiyat bu higher low'un altına gidiyor ve lower <clears throat> high oluşturmak için şimdi burada bir lower low oluşturuyor. Şimdi böyle çizdik. Bakın fiyat bu yükselerek gidiyor sevgili dostlar. Yükselen diplerini koruyor. Sonra burada bir dağıtım yapıyor. Dağıtım yaptıktan sonra şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar lower low atıyor. Yani yükselen dibinin altında yeni bir dip atıyor. Devamında lower high ile düşen bir tepe ile bir önceki tepesinin üzerine geçemeden aşağı doğru yeni bir şey geliyor. Burası artık market kırılmış oluyor. İşte burada change of character neresi oluyor sevgili dostlar diye baktığımızda burası oluyor. Buraya change of character diyoruz. Şuradaki gibi yine okumuzu da koyalım. Burada arkadaşlar change of character'imizin yapısı bu oluyor. Burada dibin aşağısına bir kırılım veriyor. Marketin artık yükselen trendten çıkıp bir düşen trende evrileceğinin ilk sinyalini görüyoruz. Bunun henüz onayını almadık. Sadece sinyalini alıyoruz. İşte change of character arkadaşlar budur. Düşen trendde bir toplama süreci sonrasında son tepeyi çıkartan, yani son dibi yaptıran tepenin üzerinde bir tepe geliyor. Bu bir change of character olarak karşımıza çıkıyor şu aradaki hareket. Devamında fiyatın yükseldiğini görüyoruz. Yükselen trende geçtiğini görüyoruz. Tam tersine yükselen bir trend olduğunda fiyatın Son dibinin ihlal edildiğini görüyoruz. Son yükselen dibinin ihlal edildiğini görüyoruz. İşte şu aradaki harekette bize lower low oluşturup marketin artık yükselen trend evresinden çıkıp buranın bir dağıtım onaylaması olduğu sinyalini veriyor. Devamında market akıyor sevgili dostlar, aşağı doğru bir düşen trende giriyor. İşte change of'un mantığı, change of character'ın mantığı budur sevgili dostlar. Marketin yapısının değişeceğini gösteren ilk sinyallerden birisidir. Fakat zaman zaman market yapıcılar bu şekilde fake kırılımlar verebiliyorlar. Bu yüzden onay almadan direkt işte yükselen dip <clears throat> kırıldı deyip buradan direkt shortlamıyoruz arkadaşlar. Veya yükselen düşen trend kırıldı, son tepenin üzerinde tepe çıkartıldı deyip düşen trend kırıldı deyip direkt buradan longlamıyoruz. Çünkü bu bir fake olabilir. Market structure'ın olduğundan, MSB'nin geldiğinden onu alıyoruz. Sonrasında arkadaşlar devamında işleme giriyoruz. Market Structure Block bir videomuz ise bir sonraki video olacak. Ona orada daha detaylı değiniriz. Change of character'le ilgili temel mantık bu arkadaşlar. Gelin bir örneklerine bakalım. Biraz şöyle örneklerinden gidelim. Bakınız <clears throat> sevgili dostlar, şurada çok güzel bir örneğimiz mevcut. Düşen <clears throat> bir trend yapımız var. Fiyat sürekli yeni dipler atarak gidiyor ve yeni tepeler çıkartamıyor. Çizmek gerekirse örnek gözünüzün aşinalığı için bakın, yükselen sürekli olarak bir trend, düşen trend içerisinde fiyat tepeler çıkartamadan aynı şekilde kalıyor. Sonra ne oluyor sevgili dostlar? Bakın burada bir hareket var. Kırılım var. Burada artık market dip atmayı bırakıyor. Yeni tepeler, yeni dipler, yükselen dipler bırakmaya başlıyor. Burada <clears throat> şurada görmüş olduğumuz destekle beraber, yani şuradaki kıramadığı, şurada akümüle olduğu kısım düşen trend. Bakın burada bir akümüle oluyor, toplanmaya çalışıyor. Son dibine atıyor. Devamında fiyat sevgili dostlar bu akümülasyonun üzerine bir tepe çıkanışı yapıyor. İşte burada şu akan mum, yani yukarıya doğru yeşil atılan mum, bu change of character'in olduğu yer olmuş oluyor sevgili dostlar. Devamında belki bu daha aşağı gelebilirdik.
<clears throat> Change of character'in olmadığı, olup emin olduğumuzu nereden anlıyoruz? İşte burada market artık yükselen diplerini korumaya başladığında bu dibini ihlal etmiyor. Bakın, diplerini ihlal etmiyor. Sonrasında yükselen diplerle bakınız nasıl devam ediyor. Burası da artık market structure olmuş oluyor. Bu nedenle sevgili dostlar, change of character'lere direkt güvenmiyoruz. İşte canlı örnek olarak bu şekilde düşen bir trendi var. Düşen trend arasında bir akümülasyon var. Akümülasyondan sonra şu hareketle beraber, şu mumla beraber change of character'in olduğunu görüyoruz. Market yapısının değişeceğini gönderiyoruz. Devamında fiyat retest veriyor. Retestinde de bakın dibini ihlal etmeden yukarıya doğru basıyor arkadaşlar, gidiyor. Change of character'in genel yapısı budur. Marketin yapısının değişeceği zamanları bize gösterir, sinyallerini gösterir ve burada artık change of character gördüğümüzde, yani böyle bir düşen trend var, yukarıya doğru bir mum var. Burada artık fiyatı takip almamız gerekiyor ve bu takiple beraber fiyat market structure mı veriyor yoksa bir fake out mu veriyor? Bunu anlayıp takibi izi anlayıp pozisyonumuzu kurgulamamız gerekiyor. O yüzden change of character'ler ilk sinyal bazında böyle hareketler gördüğümüzde fiyatın hemen izlemeye, takibi alıp görmemiz gerekiyor. Takibi alıyoruz fiyatı. Özellikle gün içerisinde bunlar genellikle 15 dakikalık grafiklerde takip etmek daha güzel olur veya 1 saatlik. 15 dakikada ilk yapılarını verir. 1 saatlikte de genellikle itibariyle retest kısımlarını verir market. Devamında da yapacağı hareketi yapar. Daha HTF olaylar için, HTF'deki daha pozisyonlar için 4 saatlikleri takip etmek gerekir Change of character'de. 4 saatlik yapılardaki Change of character'ler genellikle marketi çok daha büyük noktalara, yani büyük karlı pozisyonlara götürür sevgili dostlar. Bakın burada <clears throat> 4 saate geçtiğimizde bu bir 4 saatlik grafik. Change of character'imiz neresi oluyor? Şimdi bakın burada bir düşen yapımız var. Düşen yapıdan sonra artık son dibin ihlal edildiğini görüyoruz. Market artık burada bir change yapısını değiştiriyor. Aslında şuraya baz almamız gerekiyor. Swing yapının bozulduğunu görüyoruz. Devamında fiyat aşağı doğru akıyor. Gördüğünüz gibi retestini veriyor. 15 ve yaklaşık 5-6 bin dolarlık bir düşüş sergiliyor burada Bitcoin. Aynı şekilde retestini veriyor ve devamında akmaya başlıyor. Burası aynı zamanda bir order block, bir seller block. Bunlara yine değineceğiz. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, çalışma mantığı change of character'lerin budur. Change of character nedir? Şuradaki swing yapının kırılımıdır artık. Burada <clears throat> sinyalini alıyoruz. Yapının bozulduğunu görüyoruz. Giriyoruz. Veya tam tersine sevgili dostlar, yükselen bir trend için bakacak olursak bakın burada market düşen trend içerisinde Gördüğünüz gibi bir şöyle çizdiğimizde düşen bir trend içerisinde tepeler düşük tepelerle gidiliyor sürekli olarak. Devamında yukarıya doğru bir hamle var. Üzerinde bir change of character var. Karakter değişmiş oluyor. Ve market bu change of character ile birlikte market structure'ını verip yukarıya doğru ivmelenmeye başlıyor sevgili dostlar. Bu videomuzda dilerseniz burada toplayalım. Çok da uzatmayalım da genel mantığını algılamak için. Diğer swing yapı videolarımızda devam edelim sevgili dostlar. Kendinize çok dikkat edin. Bilgiyle kalın, sevgiyle kalın.